Rüyada ayna görmek değişik şekillerde yorumlanır. Aynaya bakarak kendi yüzünü görmek evlenmeye ya da çocuğa, aynaya bakıp bir şey görmemek hayal kurmaya, temiz aynaya sevinçle bakmak sıkıntıdan kurtulmaya, kırlı ve lekeli ayna kalbinin de kırlı olduğuna, kadının aynada kendini erkek suretinde görmesi erkek evlada, kız siması ile görmesi kız çocuğuna delalet eder. Rüyada aynanın kırıldığını görmek kötü bir haber alınacağına işarettir. Rüyada aynaya bakmak, yeni bir çevre ve yeni dostlar edinmeye işarettir. Bir aynaya bakarak çok güzel olduğunu düşünen birinin önünde mutluluk, ama aynaya bakarken solgun ve bitkin olduğunu görmek önünde sıkıntılarla dolu bir döneme girildiğine işarettir. Ayna satmak, işlerde zarara girmek demektir. İbn Sirin'e göre, rüyada ayna görmek, büyüklüğü ve parlaklığı derecesinde, yükselmeye ve mevki sahibi olmaya delalet eder. Birine bir ayna verdiğini gören ona malını vermiş sayılır. Kirmani'ye göre, bir aynaya baktığını görenin eşi hamile ise kendisine benzeyen bir evladı olur. Hamile bir kadın rüyasında aynaya baktığını görse kendisine benzer bir kız çocuğu doğurur. Bir çocuk rüyasında aynaya baktığını görse, kız kardeşi olur. Cabirül Mağribi'ye göre, rüyada aynada güzel bir yüz görmek ferahlık ve sevinçtir. Çirkin yüz görmek ise hüzün ve kederdir. Bir aynayı sildiğini ve parlattığını gören, içinde bulunduğu sıkıntıdan kurtulur.